Günaydın. Bugün dönem başından beri ilk defa dersten önce kalktım. O da bugün teslimim var 12'de ve onu yetiştirmem gerekiyor. Son final teslimi, yani final jürisi pardon. Onu yetiştirmem gerekiyor bugün 12'ye kadar. Ve bugün en yoğun olduğum gün. Nasıl ne ara yapacağım bilmiyorum. O yüzden dedim ki en azından sabah erkenden kalkayım ve halletmeye başlayayım biraz. Çok yavaş ilerliyor. Gerçekten aksonometrik çizim yapıyorum. 30'a 60 dereceler kullanarak. Zor yani, gerçekten çok zor. Neyse, aslında bugünün konusu bu değil. Bugünün konusu dönemin son derslerine giriyor oluşum. Bugün günlerden çarşamba ama bizim perşembe ve cuma günleri sadece jürimiz olacak. Yani aslında perşembe veya cuma günü, daha günü belli değil. Bir gün sunumum olacak kısa ve bitecek her şey. Bitecek her şey derken yani teslimler dışında sadece dersler bitecek. Yani bugün aslında son derslerime giriyor olacağım. Bitiyor olması mutlu <laughs> ediyor yani. Çok yoruldum gerçekten. Çok böyle hiçbir şey düşünmek istemiyorum, hiçbir şey. Son şu teslimlere biraz sıkıyorum dişimi. Aslında dönem 22 Ocak'ta bitiyor ama 1 Şubat'a kadar full böyle teslimlerimiz olacak. Yani teslimimiz olacak, sınavımız olacak vesaire. Ve dönem başından beri yaptığımız çalışmaları toparlayacağımızı düşünürsek gerçekten zor olacak. Ama olsun, en azından derse girme yükümlülüğünden kurtulmuş olacağız. İyi yanından bakmaya çalışıyorum yani ve sonra son bulacak gerçekten. Artık bir an önce geçsin istiyorum. Bu hafta bitecek, ondan sonraki hafta da bitecek ve biraz rahatlayacağız.
Şimdi Basic Design'a gireceğim. Basic Design'da da bize bir akım verdiler ve o akımla ilgili Covid maskesi yapmamızı istediler. Benim de akımım Art Deco'ydu. Böyle şatafat ve geometrik şekiller üzerine bir şeydi. Yani araştırdığım kadarıyla. Ben de böyle bir şey yaptım. Şöyle geometrik şekiller ve şatafatı ve o değerli malzemeler kullanıyorlarmış, böyle gümüş, altın gibi. Onları da göstermek için böyle alüminyum folyoyla sardım. Böyle bir maske yaptım. Normalde biz bunu panoya, yani dijital bir panomuz var dediğim gibi, oraya koyup hani yorumlarını alıp geçiyorduk. Ama bugün maskeleri takıp maskelerle anlatıp öyle yorum alacakmışız. Değişik. Yani okulda olsaydık, örgün eğitimde olsaydık maske temalı değil de başka bir temalı, başka bir kıyafet, moda şovu yapıyorlarmış. Çok özendim. Yani biz şu an Taşkışla'da olsaydık ve aynı grupta olsaydık Taşkışla'da moda şovu yapacaktık. Gerçekten böyle çok değişik uygulamaları var ve çok eğlenceliler. Böyle önceki uygulamaları da göstermişlerdi bize. Böyle beraber hareket ediyorlar grupça. Yani böyle aslında birinci sınıf böyle otur bir şeyler yap gibi değil de gerçekten birbiri içinde uygulamaları gösteren, nasıl desem ayaklanıp bir şeyleri de gösteren bir ders. Birinci sınıf yani bir dönem. Çok saçmaladım ben şu an. Derse gireceğim. O arada dersteyken belki ara ara şu çizimi de yapmaya çalışırım. Öyle şimdilik.
Olurken daha çok seri üretme.
Damla dikdörtgenlerle, yani dörtgen formlar daha barışık anladığım kadarıyla.
Aynı zamanda yapı malzeme olarak da böyle daha gösterişli, yani böyle altın, gümüş gibi malzemeler de kullanıyorlarmış.
Evet. Evet.
O yüzden ben de bu gümüş dekorunu vermek için hani böyle bir malzeme kullandım.
Peki, ellerinize sağlık arkadaşlar. Emeklerinize sağlık. Sevmişsiniz Art Deco'yu. Onu da görüyoruz. Ondan da memnunuz. Güzel bir akımdır. Belki ileride tasarımlarınızda da karşılıkları olabilir.
Evet, beni geçti. Bir yandan da dinliyorum. O arada da kahvaltı falan <laughs> yaptım. Şimdi LinkedIn'de etkinlik paylaşımı yapıyorum. Yani şöyle, LinkedIn'i biliyor musunuz bilmiyorum. Ben iş insanlarının sosyal medyası diyorum oraya. Oraya böyle düzenlediğimiz etkinlikleri, işte benim sorumluluğum olduğu etkinlikleri falan paylaşıyorum. Şimdi de onu bir paylaşayım dedim. Zaten dönem artık bittiği için etkinliklerimizi de bu dönemde kapattık. İkinci dönem başlayacağız artık. Hazırda bitmişken paylaşımını yapayım dedim. Şimdi onu düzenliyorum. Paylaşacağım. Ondan sonra da zaten bugün derslerim böyle devam edecek. Bir yandan da çizimi yapmaya devam ediyorum burada.
Bakalım. İnşallah bugün yetişir çünkü yani yetişmek zorunda yani çünkü mümküsü yok. Bu sefer böyle pafta tasarımına falan da yönelin dediler. Böyle güzel gösterin bize onu vesaire diye. Ona da dikkat etmeye çalışacağım. O da bayağı zamanımı alır diye düşünüyorum çünkü. Bakalım. İnşallah güzel olur. Ben şimdi devam edeyim. Hem dersi dinleyeyim hem de şu paylaşımı falan bitireyim. Görüşürüz.
What we do here is go back, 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 back.
Çok gereksiz duygulandım. <laughs> Of. BDV'yi seviyordum. BDVO'yu. Basic Design'ı seviyordum. Ve sadece bu dönem alıyormuşuz. Başka dönem almıyormuşuz. Taş kışla da olsak gerçekten çok eğleneceğimiz bir ders. Şu an ona veda ettik. Of, bazen keşke dondursaydım diyorum. Ve çünkü çok güzel çalışmalar var ve gerçekten arkadaşlarınızla böyle interaktif bir şekilde yapsanız çok daha eğlenceli, çok daha güzel geçecek bir dönem. Yine güzeldi yani ama vuruyor yani insan buruk kalbim. Çünkü beraber arkadaşlarımla beraber o ortamda bir şeyler üretmek daha ilgi çekici, daha çok güzel şeyler olabilirdi. En azından motivasyonumuz daha iyi olabilirdi. Her neyse, <laughs> ben şimdi ondan çıktım. Mimarlığa giriş etik dersine girdim. Bugün de bu dersin son günü. Ah. Çizim hala bitmedi. Bitmiyor. Başım ağrıyor. Yani kolay kısmını bitirdim. Asıl zor kısma geliyorum. Gittikçe korkutuyor beni <laughs> bu çizim. Of. Ben önce bitirip paftaya, hani çekimlerini yapıp paftaya başlamak istiyorum. Bu arada biz de burada derste yaptığımız ödevleri yorumluyoruz. Yani yorumluyoruz değil de önceden teslim ettiğimiz ödevleri tekrar anlatıyoruz. Ne yapmışız, ne etmişiz. Hiç üzerine konuşmamıştık çünkü. Bir yandan onu dinliyorum, bir yandan çizim yapıyorum. Şimdi elime bir mandalina bu arada. Şöyle bir mandalina <laughs> var.
Bir şey yiyeyim dedim. Mandalina yiyeyim dedim ama bunu nasıl yiyeceğim abi? Bu mandalina değil mi acaba? Yo, mandalina. Mandalina, çizim, etik dersi, kombinasyon gidiyor böyle. Yani bu akşam gerçekten bu akşam geçsin istiyorum. Bir de proje dersinde biz ödevleri sabaha teslim etmeye alışmışız. Yani sabah işte dersten önce teslim ediyorduk veya ders sırasında teslim ediyorduk, yüklemesini yapıyorduk. Alışmışız o zamana, gece gece falan yapıyorduk. Sonra hocalar dedi ki jüriye uykusuz gelmenizi istemiyorum. Kaldık böyle ve 12'ye aldılar saati. <coughs> Boğuluyordum. <coughs> Tam bitti. Ben de bittim. Başım çatlıyor. Anam yaprak dökümüne sardı. Sabah akşam yaprak dökümü izliyor. Yaprak dökümü için uyumuyor. <laughs> Hayat artık yaprak dökümü. Bence ben yarım saat uyuyayım.
Uyuyacak mısın?
Yarım saat uyuyayım.
Ha.
Ya da bir saat.
Yemek.
Sonra kalkarım, yemek yerim. Yemek yiyip yatmak istemiyorum.
Ben bugün yürüyüşe gitmesem mi acaba, soğuk mu olur?
Yani bilmiyorum, güneş var ama ya şimdi çıkacağım direkt. Ama hemen soğuyabiliyor. Bu arada kitap okumaya yine yavaş yavaş geri dönüyorum. Geçenlerde Tembellik Hakkı kitabını okudum. Böyle konusu güzeldi. Yani böyle çok fazla köle gibi çalıştırılmadan ve eskiden beri olan bu düzenden bahsediliyor. Ama böyle daha çok kitap gibi değil de makale gibi bir şeydi. Tüm kitap havası alamadım ondan. Şimdi de Stefan Zweig'ın, nasıl okunuyor bilmiyorum, böyle kitabına başladım. Zaten yarısı yarıladım. İşte zaten ince ince kitaplar bunlar. Ben modern klasikleri çok seviyorum. Stefan Zweig'ı da çok seviyorum. Onun da genelde kitapları böyle ince ince oluyor. Onları okuyorum. Hızlı hızlı, en azından bu tekrar alışma döneminde, bir de bu yoğun dönemde çok uzun soluklu bir şey okuyamadığım için böyle daha iyi oluyor. Şimdi ben <laughs> uyuyacağım. Yani yarım saat ya da bir saat sonra kalkarım.
Öndeki görünen yerleri çiziyorum zannettim. Ama arka kısmını çizmişim meğersem. Zaten kötü gidiyordu. <laughs> Daha da kötüleşmeye başladı. Of. Kalbimin orta yerinde bu nasıl bir cumhuriyet? Bitti. Ben de bittim. Çok yoruldum. Yani sandığımdan çok daha uzun sürdü. Bu kadar uzun süreceğini zannetmiyordum ama gerçekten uzun sürdü. Ortalığı yine dağıttım teslime yetiştireceğim diye. Pafta falan hazırladım. Onları da size yarın gösteririm. Normalde bugün çekecektim sadece. Ama böyle jüride de neler oluyor biraz anlatmak istiyorum size. O yüzden jüriyi görüp ondan sonra bir daha buluşalım istedim. Aynı zamanda paftamı falan da yarın göstermiş olurum. Şu an unuttum, bilgisayarı <laughs> kapattım. Dün sizi güzel bir sabahla karşılamak umuduyla bırakmıştım ve bugün <laughs> çok kötü uyandım. Bugün dediğim gibi jürimiz vardı. Jüri 2 gün olacak. Jüri 1 ve jüri 2 olarak gruplara ayırdılar bizi. Ben de jüri 1 ve jüri 2 olayını şey diye anladım. Jüri 1'ler perşembe günü çıkacak. Jüri 2'ler cuma günü çıkacak. Öyle anladım. Ama meğersem sadece odalara bölmüş gibi hani jüri 1, jüri 2, 2 güne de karışık, hangi gün çıkacağız belli olmadan bir liste yapmışlar kendilerince. Ama hani ben neredeyim bilmiyorum. Sadece hocalar kendi aralarında liste yapmışlar. Ben kendimi cuma günü zannettiğim için bugün çok rahattım. Rahat rahat uyanacağım, sadece dinleyeceğim, başka hiçbir şey yapmayacağım diye falan planlıyordum.
Ve meğersem öyle olunca çakıldım ve ayrıca alarmımı kurmayı unutmuşum sabah. Sen kalk 9.30'da, yani o da içgüdüsel olarak kalktım tamamen. Aha dedim ders vardı falan diye kalktım. Sonra dediler aha Damla neredesin? Jüri var. Karışık gidiyormuşuz. Sırası belli değil vesaire. Aha dedim yandım falan. Allah'tan kaçırmadım. Ben yokken sadece 2 kişiye bakmışlar. Beni de okumamışlar. O yüzden çok sevindim. Sadece yoklama belki yarım gün falan kabul ederler ki çok fark eder mi sanmıyorum. Bir saat gecikmişim. Yani kısacası korkunç bir uyanış gerçekleştirdim. Böyle adrenalin dolu bir şey yaptım. Bugün sıra bana gelmedi. Artık mecbur yarın bana bakacaklar. Yükleme, dün gece yükleme falan yaptım ama o kadar çok başım ağrımış ki yani bayılmışım resmen. Zaten yüklemeyi yaptım ve direkt yattım yani. Jüride de 2 tane hoca, 2 tane asistan ve 2 tane misafir vardı. Yarın da böyle olacakmış galiba. İki misafir de yani hocalar gibi. Yani aşağı değiller. <laughs> Yine iyi yorum yapıyorlar böyle. Hocalarımız da normalde 4 hocamız var. Yani asıl hoca 4 hoca 4 asistan olduğu için öyle 2-2 ayrılmışlar gruplara. Rastgele böyle kendilerince bir liste oluşturmuşlar. Ama bizimle paylaşmadılar. Yani birisi bitiyor, diğeri sıradaki kim bilmediğimiz için pat diye bir anda biz de olabiliyoruz falan. Öyle bir şey yapmışlar nedense. Büyük ihtimal bizi derste tutmak için yaptılar. Böyle size gösterdiğim bir dijital pano vardı. Oraya yükledik çalışmalarımızı ve oranın üzerinden gidiyoruz. Orada 4 tane paftamız var zaten. 4 paftayı öyle anlatıyoruz İngilizce olarak ama soru cevap kısmı Türkçe oluyor. Böyle ilerledik. Sabah gerçekten korkunçtu benim için. Kalktım, ne oluyor falan dedim. Hemen hazırladım, böyle çalışmamıştım ben sunuma. Hemen böyle bir şeyler hazırladım, yazdım buraya. Bekledim sıra bana gelsin falan ama gelmedi. Yarına kaldık. Yani bu video böyle <laughs> bir garip oldu. Yani hiç böyle planladığım gibi gitmedi. Dün yoğun geçmez o kadar diyordum. Hani dersim var evet ama yine sizinle bir şeyler yaparız diye planlıyordum. Yapamadım. Bugün saçma salak uyandım. Çok garipti yani. Size şimdi son olarak şeyi göstereceğim. Bu paftamı göstereceğim. Bana daha yorum yapmadılar ama yine de bir göstereyim. Burada mekanla ve kolajla ilgili bir kısım var. Burada mekanı genel olarak tanıtan. Ben Gemlik sahilinde manzarayı göstermesini istedim. Bu duvara çıktıktan sonra manzarayı görecek ve fotoğraf çıkacak. İşte burada tanımladım nasıl bir insan. Senaryoyu yazdım. Daha sonra storyboardlarım var. Mekanı kuş bakışı ve harita olarak gösteren bir yer var. Ve yine hareketlerimi gösteren şuralarda yerler var.
Bu da çizim. Önden görünüşü, yandan görünüşü ve üstten görünüşü şeklinde. Bunu böyle ayrı ayrı çizip dijitalde birleştirebilirsiniz dediler. Arka plan yapmamızı istediler ama arka plan ve teknik çizim biraz bana şey geldi. Yani nasıl yapacağımı bilemedim. O yüzden saçma sapan bir şey oldu. Bir tane daha teknik çizim var. O da öyle saçma sapan oldu. Bu dün çizdiğim çizim. Ayrıca şöyle dijitalden bir insan ekledim dijital olarak. Buna izin verdiler. Böyle maketimin fotoğrafı var. Bu duvarı zaten yapmıştık biliyorsunuz. Şunu bu denemelerimin sonucunda oluşturduğum bir yapı. Bu böyle yamuk duruyor ama bu yamuk değil. Bu neden burada böyle çıkıyor bilmiyorum. Daha sonra bu da insan hareketlerini koyduğum ve işte genel olarak maketi gösterdiğim böyle 4 pafta. Pafta olarak çok zayıfız. Yani genel olarak aslında tam olarak ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Bu kolaj şeyinde de yeterince fotoğrafım yoktu. Yani mekanı ben kendi imkanlarımla gidip çektim ama bu 6 metrelik bir duvarı koyduğumuz için oraya çok düzgün fotoğraflar çıkaramadım. Yani böyle yukarıdan, yanlardan falan çekmem gerekiyor ama 6 metre, yani 6 metre <laughs> çok büyük yükseklik. Elimde de başka internetten de başka bir fotoğraf bulamadığım için böyle bunlarla yetinmek durumunda kaldım. Bakalım yarın ne diyecekler. Artık deseler de maketi zaten değiştiremem artık. Hani en fazla ufak tefek eklemeler yaparım ama ben bilmiyorum, maketi sevdiğim için değiştirmek istemiyorum. Bir de bu maketi yaparken dediğim gibi sağlamlığına falan da bakıyorlar. İTÜ'de son ders ve son jüri böyle geçti. Gerçi benim yarın geçecek ama yine aynı gün, yani bugünün aynısı yarın olacak. Sadece saatleri farklı olacak. Bu arada okul ve bölümle ilgili video çekmek istiyorum. Yani İTÜ'yle veya mimarlıkla ilgili sorularınız varsa aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Veya Instagram'dan da paylaşabilirsiniz. Videoyu da çekmeden önce Instagram'da hikayede olarak da paylaşırım diye düşünüyorum. Oradan da bana yazabilirsiniz. Böyle aslında resmi olarak yarın dönem bitiyor ama finaller, teslimler, son şeyler derken 31 Ocak'a kadar aynı tempoda devam edeceğim. Sadece derslere girmiyor olacağım. Bu kadardı. Yine dediğim gibi sorularınızı bana yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.